Hocam bozkurt işareti ve zafer işareti küfür alametleri midir? Evet kardeşim, bu güzel bir soru. Hiç şüphesiz ki bozkurt işareti ve zafer işaretini yapanların bu işaretleri birer küfür alametidir. Örnek verecek olursak mesela bozkurt işaretini yapanlar, bunlar tamamıyla iki açıdan küfür alametini taşımaktadır. Çünkü bu bozkurt işareti ya laik, demokratik, Atatürkçü ve benzeri ideolojik dinleri temsil etmesi açısından e, küfür alameti taşır. Çünkü bunlar ideolojik sistemlerdir. Taban tabana İslam'a zıttır. İslam'a muhalefet etmektedir. Haramı helal, helalleri haram yaptığı için bu açıdan küfür alametidir. İkincisi ise tamamıyla bozkurt işaretinin ümmet birliğini bölen, parçalayan, ırkçılığa, faşizme sebep olmasıyla ve bugün bu işareti yapanların ırkçılığın e, mubah olmayan, haram olmayan, aslında küfür olan bir ırkçılık olması sebebiyle bu kişinin küfür alameti taşımaktadır. İkincisi olarak da zafer işaretini yapan Kürtler. İşte hangi Kürtler? Apoist Kürtler. İşte bu Apoist Kürtler de aynı şekilde zafer işaretini yapanlar da iki şekilde küfür alameti taşımaktadır. Birincisi e, tamamıyla e, onların H D P ya da DEM Partisi gibi partilerin e, laik, uluslararası sosyalizm, e, komünizm gibi ideolojik dinlere bağlı olmaları ve onların ideolojik dinlerini benimsemeleri. İkincisi de tamamıyla onlar da ümmetin tamamıyla İslam'ın mubah e, gördüğü değil de haram gördüğü bile değil ama küfre sebep olan faşist e, ırkçılık olması sebebiyle bu da bir küfür alametidir ve bu da sahibini tamamen İslam milletinden çıkarır. Dediğimiz gibi bu kimseler muayyen açıdan tekfir edilir mi edilmez mi konusuna gelince, eğer bu kimseler tevhidi tasdik eden, tağutu red eden konumda olan kimselerse şüphesiz ki bunlar hüccet ikame edilmeden tekfir edilemezler. Çünkü hafi bir meseledir. Bazıları bu meseleyi anlamayabilirler. Ondan sonra hüccetin ikamesi sonra tekfir edilirler, eğer olumsuz davranırlarsa. Ama geleneksel İslam anlayışına sahip olan apoistler ya da e, e, Türk Türklerden oluşan ırkçılar bu açıdan mutlak açıdan tekfir e, ahkamına tabidirler ve muayyen açıdan da tekfir etmek onlara vaciptir.